Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Berham Salih'le başlayalım. Önemli bir gelişme. Eski Irak Cumhurbaşkanı Kürt siyasetçi Berham Salih Birleşmiş Milletler Yüksek Komiserliğine seçildi. Duyuru bugün yapıldı. Bu önemli gelişme uzun bir süredir aslında konuşuluyor, tartışılıyordu. Adaylardan biriydi Doktor Berham e, Ahmet Salih Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği için aday gösterilmişti. Karar açıklandı. B M'nin üst düzey komitesi tarafından değerlendirme yapıldı. on iki aday arasından Berham Salih seçildi. Bu bir ilk defa bir Kürt Birleşmiş Milletler Yüksek Komiserliğine seçiliyor. Görevleri arasında tabii ki mülteciler geliyor. yüz yirmi üç milyon mülteciden sorumlu olacak. Kürt siyaseti başta Y N K K D P olmak üzere Berham Salih'e destek vermişti. Daha önce de Hoşyar Zebari destekleyeceklerine dair K D P adına bir açıklamada bulunmuştu. Ankara'ya dönelim, Ankara'yla devam edelim. Ankara'da da bugün, dün duyurusunu yapmıştık. İki önemli buluşma gerçekleşti. İmralı e, heyeti üyeleri Pervin Buldan ve Mithat Sancar, e, Sancar, Özgür Erol, Erol'un, e, Özgür Erol'un da aralarında bulunduğu heyet önce Ali Babacan'la bir araya geldiler. Hemen ardından da Devlet Bahçeli ile parlamentoda bir araya geldiler. Bu görüşmelerle birlikte açıklamalar da yapıldı. Önce tabii bu e, birinci görüşme Babacan'la e, yapıldı. E, Babacan'la yapılan görüşmeden sonra da e, İmralı heyeti, e, Pervin Buldan, Mithat e, Sancar'ın da aralarında bulunduğu heyet Devlet Bahçeli ile bir araya geldi. Görüşme tabii her iki isimle de e, görüşmenin verimli geçtiğine dair açıklamalar yapıldı. Babacan'la görüşme yaklaşık bir buçuk saat sürdü. Görüşmenin ardından da e, taraflar ortak basın açıklamasında bulundu. Yeniden çözüm sürecine verdikleri desteği teyit ettiler. Devam edeceğini söylediler. Bahçeli ile görüşme de önem, önemseniyordu. Bahçeli ne diyecek çözüm süreciyle ilgili? Çünkü İmralı heyeti bu görüşmeyi ne zaman yaptı? Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la İmralı Adası'nda yaptığı görüşmeden hemen sonra siyasi parti liderlerini ziyaret ettiler. İşte Deva Partisi ile başladılar. Devlet Bahçeli ile sürdü. Belli ki önümüzdeki haftada başka isimlerle bir araya gelecekler. DEM Parti İmralı heyeti zaman zaman e, bu tür görüşmeler yapıyor. Bazıları kamuoyuna açıklanıyor, bazıları da açıklanmıyor. E, Devlet Bahçeli ile de parlamentoda bir araya gelindi. Ardından Devlet Bahçeli bir cümle kurdu. Pervin Buldan'ın kurduğu her cümlenin altına imzamı atarım ifadelerini kullandı ve taraflardan karşılıklı açıklama geldi ve Pervin Buldan yaptığı açıklamada görüşmenin son derece verimli geçtiğini söyledi. Daha önce de M H P'den peş peşe açıklamalar gelmişti. Fethi Yıldız açıklamalarda bulunmuştu.
Ve Bahçeli açıklamalarda bulunmuştu. Yine diğer kurmaylar açıklamasında açıklamada bulunmuştu. Artık sürecin ikinci aşamaya e, geçtiğini söylediler. Bir de M H P rapor hazırlamıştı. Yani komisyona e, komisyonla ilgili hazırladığı raporu Meclis Başkanı Başkanlığına sunmuştu. yüz yirmi sayfadan oluşan bir rapor. Tabii bunun içerisinde önermeler var. Yani işte silahsızlanma, Kürt sorunun demokratik çözümü, yasal ve hukuki düzenlemelerle ilgili bir takım önermeler var. O bakımdan bugünkü görüşme öne, yani önemseniyordu. Taraflardan memnun, karşılıklı yaptıkları açıklamalarda memnun edici, son derece verimli bir açıklama yaptıklarını veya görüşme yaptıklarını e, açıkladılar. Erdoğan da dün konuşmuştu. Belki de son bir yılda bu kadar net konuşmamıştı. Recep Tayyip Erdoğan dün kameralar karşısına geçti. Çözüm süreciyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Bu açıklamaların başında ne olursa olsun sürecin devam edeceğini söyledi. Daha kararlı bir Erdoğan gördük çözüm süreciyle ilgili yaptığı açıklamada. Tabii farklı zamanlarda da Recep Tayyip Erdoğan çözüm süreciyle ilgili açıklamalarda bulunmuştu. Daha önceki çözüm sürecinde de açıklamalarda bulunmuş. Belki çok daha ileri şeyler söylemişti ama son çözüm sürecinde, yani son bir yıldır, bir yılı da geride bıraktık. Daha böyle meselenin etrafında dönen bir Erdoğan gördük. Fakat dün çok daha farklı içerikte, tonda ve kararlılıkta konuşan bir Erdoğan gördük. Erdoğan dedi ki, Türkiye'de yürütülen barış sürecine ilişkin komisyon raporunun, raporun sürecinin önünü açacak önerilerde öneriler sunmasını temenni ediyorum ifadelerini kullandı. Komisyonun hazırlayacağı rapor için söyledi. Erdoğan gayemiz belli, artık kan akmasın, ocaklara ateş düşmesin. Türkiye bu sorunu gündeminden tam, tamamen çıkarsın ifadelerini kullandı. Ve Erdoğan iş dünyasına da çağrıda bulundu. Elinizi taşın altına koyun, sorumluluk üstlenin dedi. Komisyon raporuyla ilgili sürecin önünü açacak öneri ve değerlendirmeleri bekliyoruz dedi. Erdoğan barış süreciyle ilgili mesajlarında devamında şunları söyledi. Ee, dedi ki Türkiye bu sorunu gündeminden tamamen çıkarsın. Yeter ki bu sorun çözülsün diye elimizi gövdemizi taşın altına koyduk. Erdoğan devamında e, süreçle ilgili daima yapıcı davranacaklarını söyledi. Yine kendi e, milletvekillerine seslendi. E, komisyonun önemli bir misyon yüklendiğini, önemli bir görevi yerine getirdiğini söyleyerek bazı kritik eşiklerde bir takım sorunlar yaşanabileceğini uyarısını da uyarısında da bulundu ama ne olursa olsun süreç devam edecek. Biz de kararlılıkla bu süreci sürdüreceğiz ifadelerini kullandı Recep Tayyip Erdoğan.
Duran Kalkan'dan bir açıklama var. Aslında son bir haftadır çözüm süreciyle ilgili taraflar başta olmak üzere birçok çevreden de sürecin ilerlemesi için, nihayete ermesi için peş peşe açıklamalar geliyor. Duran Kalkan da Medya Haber'e konuştu. Gündeminde çözüm süreci vardı, komisyon vardı, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan vardı. Bir defa meclisin sürece dahil olmasının çok önemli bir eşik olduğunu söyledi ve komisyonun yaptığı çalışmaları da önemli bir adım olarak değerlendiriyor. Sürecin geçici bir tıkanık taktik, geçici bir taktik olmadığını söylüyor. Öcalan'ın yüz yıllık planlama vurgusunu yaptığını, bunun gereklerini de ciddiyetle yerine getirdiğini söylüyor. Öcalan'ın daha fazla imkanlara sahip olması gerektiğini de söyledi Duran Kalkan. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın mesajlarının süreci güçlendirdiğini belirte, belirtti. Daha fazla iletişim, çalışma imkanı sağlanması halinde kamuoyuna çok daha güçlü çağrılar yapabileceğini, çok daha güçlü katkılar yapabileceğini söyledi. Siyaset korkmasın, meclis daha cesur adımlar atsın mesajlarını verdi. Muhalefeti özellikle C H P'yi eleştiren Kalkan, İmralı heyetine katılmayan partiler tarihsel bir sınavda zayıf, e, sınavda zayıf kaldıklarını söyledi. C H P'nin söylemiyle pratiğinin uyuşmadığını hatırlattı. Çözümün adresi belli. Devlet sahipleniyor, Cumhurbaşkanı sahipleniyor, C H P neden çekiniyor diye sordu. Komisyon raporları gerçek bir çözüm önermelidir diyor. Rojava ve Türkiye meselesine de değiniyor. Türkiye'nin Suriye ve Rojava'ya yönelik sert açıklamalarının çözümsüzlüğü derinleştirdiğini söyledi. Rojava yönetiminin görüşmelere açık olduğunu hatırlattı. Kürdü yok edersen Türk'ü de zayıflatırsın tespitlerinde bulundu. Ve tecrit kalkmalıdır artık dedi. Buna bir son verin. Geri dönüş ve silahlı mücadeleyi durdurduk başlığıyla da şunları söyledi. P K K sürece taktiksel bakmadığını söylüyor Kalkan. Silahlı mücadeleyi durdurduk, faaliyetleri askıya aldık diyerek geri dönüşü olmayan bir yoldur dedi. Sol çevreleri de eleştirdi. Egemen ulus kompleksi var ifadelerini kullandı. Ve gazeteci Aysever dün önceki gün tutuklanmıştı. Sebebi İmamoğlu'nun babasının yaptığı bir röportaj, yani bu röportajla ilgili görüşlerini söyledi diye apar topar önce gözaltına alındı, ardından da e, tutuklandı. İşte bununla ilgili de tartışmalar halen devam ediyor. Niye tutuklandı? Bunu dün biraz konuşmuştuk aslında. E, aslında haksız yerle e, tutuklandı. Yani görüşleri tamamıyla ifade özgürlüğü kapsamında, ama Türkiye'de yargı öyle bir noktaya gelmiş ki Kimin ifade özgürlüğünü kullandığına bağlı. Yani bu cümleleri bir A K P'li ya da bir M H P'li gazeteci ya da M H P hükümete veya Cumhur İttifakı'na yakın bir gazeteci kullansa sonu böyle olmayacak. Ama işte muhalif bir gazeteci ise, solsa, sosyal demokratsa, demokrasiden yana tutum alıyorsa ve bu cümleleri kullanıyorsa işte bir sabah evi basılır, gözaltına alınır, ardından da e, tutuklanır. Oysa yani sıra Aysever'e gelene kadar tutuklanması gereken, cezalandırılması gereken o kadar çok insan var ki suç işlemişler. Elini kolunu sallayarak toplum içerisinde geziyorlar, yetmiyor, yönetiyorlar. Yani gezmeyi bir tarafa e, bırakalım. E, elbette ne olursa olsun hoşumuza gider ya da gitmez ifade özgürlüğü kapsamında söyleyen, söylenen sözler gerekçe yapılarak insanların tutuklanmaması gerekiyor. Enver Aysever de ne demiş? Yani İmamoğlu'nun babası diyor ki ya işte biz eskiden komünizme karşı mücadele ettik. Vatan elden gitmesin, malımıza mülkümüze el koymasınlar diye. Boşuna bu mücadeleyi yürütmüşüz. Çünkü zaten komünizm iş başında, yani A K P'den söz ediyor. İşte bugün bunlar komünisttir, e, malımıza mülkümüze el koyuyorlar diyor. İşte Aysever de e, bunu e, yani eleştiren bir e, yerden itirazda bulunuyor. E, diyor ki yani işte bu memlekette e, solculardan bir kötülük gelmemişler. Solcular iyi insanlardır. Hatta dindar insanlar vicdanlıysa veya farklı ideolojilere mensup insanlar hayvan haklarını, doğa haklarını, insan haklarını savunuyorlarsa bunlar solcudur ve solcular iyi insanlardır. Sosyal demokratlar iyi insanlardır diyor. Ama sağcılar öyle değil diyor. Yani bu memlekete ne geldiyse sağcılar yüzünden geldi ifadelerini kullandığı için bunlar işte toplumu bölmek, kutuplaştırmak, kin ve nefrete teşvik etmek gerekçesi veya suçu işlediği gerekçesiyle söz konusu meslektaşımız önce gözaltına alındı, ardından da tutuklandı. Bir an, bir an önce yani bu, bu bunu artık bu saçmalıklara, antidemokratik uygulamalara son verip meslektaşımız başta olmak üzere ifade özgürlüğü kapsamında gözaltına alınan, tutuklanan, haksız hukuksuz yere zindanda veya hapishanede tutulan insanların bir an önce serbest bırakılması gerekiyor. Yani bir taraftan çözüm diyeceksiniz, bir taraftan bunu yapacaksınız, olmuyor. Yani bu zarar veriyor. Bu, bunu kabul etmek mümkün değil. Ve bir diğer nokta ise şu. Dün başlık olarak verdik ama Kürdistan Sosyalist Partisi'nden bir açıklama geldi. Yani açıklamanın ötesinde Amed'de, Diyarbakır'da meydanlara çıktılar, bildiri dağıttılar. Neydi? Dediler ki e, Kürdistan'da, Kürt illerinde uyuşturucu kullanma oranı Türkiye'ye kıyaslandığında iki üç katı yüksek çıkıyor. Yani yüzde onların üzerinde çıkıyor Kürdistan'da. Türkiye'ye dönüp baktığınızda bu yüzde üç civarında. Yani korkunç bir e, uçurum var e, aralarında. Bunun niye böyle olduğunu izleyicilerimiz bilir, Kürtler bilir. Bunu devlet yaptı. Yani bilerek, isteyerek, planlı, programlı e, bir savaş yürüttüler burada. Bir soykırım yürüttüler Kürtlere karşı. Yani e, savaş Kürtlere karşı sadece dağ taş bombalanarak yapılmadı. İnsanlar hapse atılarak yapılmadı. İşkence e, yapılarak insanlara yapılmadı. Kutsal mekanlar e, bombalanarak olmadı. Asimile edilerek insanlar olmadı. Bir de bu tarafı var. Yani doğayı katletmek de bunun bir parçası olarak karşımıza çıkıyor ve genç çocukları hedef alıp uyuşturucu bağımlısı haline getirmek de bir devlet politikasıdır. Bunu biz söylemiyoruz. Bu defalarca kanıtlanmış ve bu konuda birçok uzman tarafından da raporlar hazırlanmış. İşte bu amaçla da e, P S K bu soruna dikkat çekmek için sokaklara çıktılar, bildiri dağıttılar, topluma duyarlılık çağrısında bulundular. Yani buna karşı mücadele yapılması gerektiğini söylediler ki çok haklı. Bütün sivil toplum örgütlerine, siyasetçilere, yurttaşların tamamına bu konuda sorumluluk düşüyor. Yani konuyu çalışan uzmanlar bas bas bağırıyor. Yani durum artık alarm, alarmın ötesine geçmiş bir durumda. Vahim bir durum. Aileler parçalan, parçalanıyor. Aileler baş edemiyor bu, bu durumla ilgili. E, bu da e, önemli bir tabii çalışma. P S K'nin böyle bir adım atması. E, bunu umarız ve diliyoruz ki toplumun tamamı e, burada bir araya gelir, ortaklaşır. Uyuşturucuya bulaşan, e, bağımlı olan gençler, çocuklar kurtarılır. E, başkalarının da uyuşturucuya bulaşması veya bu tür alışkanlıkları edinmesinin de önüne geçilir. Bu toplumun desteğiyle olur. Başka da bir yolu yok. Şu kadarını söyleyelim. Bu konuda izleyicilerimizin de desteğine ihtiyacımız var. E, uzman önerebilirsiniz. Yine uzman olan e, arkadaşlarımız varsa, bu alanla ilgili çalışma yapmış arkadaşlarımız varsa biz daha sadece bu konuyu konuşacağımız, e, tabii sorunun tespiti ve çözüm önerileri de konuşacak şekilde e, mağdurlar olabilir, aileler olabilir. Bunlarla özel bir yayın e, yapmayı e, planlıyoruz. Bu konuda hem e, izleyicilerimizin hem de sivil toplum örgütlerinin, siyasetçilerin, e, konuya ilişkin çalışma yürüten akademisyenlerin de e, bilgisine, deneyimine, tecrübesine, katkılarına bu yayını yapmak için ihtiyacımız var. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Ve Hakan Fidan Rojava ile ilgili neredeyse konuşmadığı gün yok. Yine konuştu, yine aynı şeyleri söyledi. Yani aslında her gün konuşuyor ama her gün de aynı şeyi söylüyorlar. İşte efendim Y P G on Mart anlaşmasına uysun diyorlar. İşte K S D silah bıraksın, entegre olsunlar. İşte eğer bu olmazsa işte cümlenin devamını siz bilirsiniz.
E, tehdit ediyorlar. Yani bir, bir taraftan da böyle. Yani gerçi hakkını teslim etmek lazım. Son günlerde tehdit dilini bir nebze de olsa yumuşatmışlar. İşte taraflara çağrıda bulunuyorlar. Efendim böyle olsun, şöyle olsun. Fakat bir sorun var. O sorun da şu. Yani ne istiyorsunuz Rojava'da? Ya da Kürtlerden ne istiyorsunuz? Alevilerden ne istiyorsunuz? Dürzilerden ne istiyorsunuz? Açık açık söyleyin. Yani diyorsunuz ki bir iki ordu olmaz. Daha önce de söyledik. Evet, iki ordu olmaz. Peki ne olacak? Yani K S D'den ne istiyorsunuz? K S D diyor ki evet, K S D de itiraz etmiyor ki. Demiyor ki iki ordu olsun. Bir ordu olsun ama diyor bu ordu Kürtlerin de ordusu olsun. Bu ordu Dürzilerin de ordusu olsun. Asuri Süryanilerin de ordusu olsun. Alevilerin de ordusu olsun. Başka bir şey söylemiyor. Bunun için de anayasal çözüm diyor. Ademi merkeziyetçiliği işaret ediyor. İşte Aleviler ve Dürziler federalizm diyor. Başkaları başka bir şey söylüyor. Ama merkezi bir yapı olmaz. İşte Esad döneminde merkezi yapı vardı. Sonuç bu. E şimdi Esad gitti, Colani geldi. Colani'nin hatırına uluslararası bir projede getirildi. Ya da işte Türkiye memnun olsun diye, başka işte bir takım çıkar çevreleri memnun olsun diye Kürtler siz Kürtlüğünüzden vazgeçin, Aleviler siz Aleviler, Aleviliğinizden, Dürziler siz Dürz, Dürziliğinizden vazgeçin, bize teslim olun, bize kul köle olun, yani bize hizmet edin. E bunun başka bir şeyi yok. Sorunu çözmek istiyorsanız meselenin etrafında dolanmak yerine açık, net bir biçimde Rojava'dan çağrı var. Gidin, oturun, konuşun. Birincisi. Bir diğeri sürekli İmralı'ya çağrıda bulunuyorsunuz. Gidin, oturun, konuşun, meseleyi çözün. Ama yani demokrasi olmadan, Kürtlerin hakları olmadan, ademi merkeziyetçilik olmadan, özellik olmadan nasıl olacak? E Kürtler de bunu kabul etmiyor. Ya da Aleviler de bunu kabul etmiyor. Diğerleri de bunu kabul etmiyor. İşte Yaşar Güler, ikide bir e, Hakan Fidan benzerleri de e, bu açıklamaları tekrar edip duruyorlar. Belli ki işte Devlet Bahçeli zaman zaman konuşuyor, Erdoğan konuşuyor. Baskı altına almak istiyorlar. Yani mümkünse hiç, değilse de en azına razı etmek istiyorlar. Benim anladığım bu arkadaşlar. Bu kadar diyelim. Epeyce bir gündem var ama televizyon yayınım da var benim. Dolayısıyla burada noktayı koyalım, kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.